11. soru. Yukarıda verilen üçgenlere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi üçgenleri şöyle bir incelersek KLM üçgeni 45 ve 80 açıları var. Buradan L açısının 55 derece olduğunu görürüz. Benzer şekilde sağ tarafta PRS üçgeninde 45 55. Dolayısıyla burası da 80 derece. Açılar aynı. Aynı açıların karşısında aynı kenar mı var? Baktığımızda hayır. O halde bu üçgenler eştir diyemiyoruz. Ancak benzerdir diyebiliriz. Karşılıklı olarak eşit olan açılar. Mesela K açısıyla dikkat edersek sağ tarafta P açısı eşit uzunluk, eşit ölçüde. L açısıyla L 55, karşıda S açısı eşit. M açısıyla da R açısı eşit. Şimdi şıklara bakalım. K, M, L, P, S, L demiş. K ile P doğru. M ile <clears throat> S gelmiş. Bu yanlış. Burada zaten eşlik var. Dolayısıyla bu zaten direkt kafadan gitti. C şıkkına baktığımızda M açısıyla R açısı doğru. K açısıyla P açısı o da doğru. L açısıyla S açısı o da doğru. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir diyoruz.